Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yeni bir kitle fonlama incelemesini tanıtacağım. Geçtiğimiz hafta tanıttığım Corpus kitle fonlaması kadar kaliteli bir şey olmasa da bunu beğendim arkadaşlar. Evet, tanıtacağım şirket Spechlab yazılım kitle fonlaması. Arz olacağı platform fon bulucu. Arz olma tarihleri 12.09.2023 ile 11.11.2023 tarihleri arasında olacak. Tabi 11 Kasım'a kadar sürecek diye bir şey çıkaramıyoruz bundan. Hedeflenen fonlanma toplandıktan hemen sonra fonlanmayı kapatabilirler. Pay arz oranı ise %8 olacak. Yani şirketin %8'ini arz edecekler. Hedeflenen fonlanma 6,5 milyon TL olup ek fonlanma oranı ise %20 civarında olacak. Yani eğer fazla talep olması halinde 6,5 milyon TL'nin %20'si kadar yine bir ek fonlanma tutarı açacaklar. Şirketin değerlemesi ise 81,5 milyon civarında olacak. Yani 81 milyon 250 bin TL civarı bir şey şirketin değerlemesi. Kampanya hakkında bilgilendirmelere gelecek olursak, girişime ilk 20 gün yani 09.10.2023 tarihine kadar yatırım yapanlara ek olarak %20 bedelsiz pay verilecektir. Yani ilk 20 gün içerisinde eğer yatırım yapacağınız 100 TL kadar 100 TL'lik bir yatırıma ek olarak 20 TL'lik bir bedelsiz pay daha alacaksınız. Yani toplamda 120 TL'lik bir payınız olacak şirkette. Proje hakkında özet bilgiye gelecek olursak, yani bu şirket ne iş yapıyor? Şirket kendi sektöründe Türkiye'nin önde gelen şirketlerindendir. Türkiye'de faaliyet gösteren tek üretici olarak endüstriyel optik ölçüm sistemleri alanında devrim yaratmaktadır bu şirket. Firma Teknoloji ve Sanayi Bakanlığı tarafından yürütülen Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında TÜBİTAK desteğiyle kurulmuştur. Peki ürettiği endüstriyel optik ölçüm sistemleri nedir? Bu konu hakkında biraz bilgilendirme yapayım ve hangi şirketlerle çalışıyorlar? Endüstriyel uygulamalarda çeşitli fiziksel parametreleri ölçmek ve izlemek için kullanılan elektronik cihazlardır bunlar. Bu sensörler otomotiv savunma, beyaz eşya, demir çelik gibi çeşitli endüstrilerde süreç kontrolü, kalite kontrolü, otomasyon ve veri toplama gibi birçok farklı amaç için kullanılır. Bu sensörler Türkiye'de Arçelik, Kütahya Porselen, Tofaş gibi tesislerde kullanılmaktadır. Birçok şirketle satış görüşmeleri halen daha sürmektedir. Söz konusu sistemin global pazarda kullanımına yönelik ise Hindistan'da bulunan ve dünyanın en büyük çelik üreticilerine ait olan tesislerle satış görüşmeleri devam etmektedir. Yani henüz bir anlaşmaya varılmamış ama şu an satış görüşmeleri sürüyor. Bahsedilen ürünün fiyatı ise 200.000 TL ile 3 milyon TL arasında değişiklik göstermektedir. Yani kullanılacak alan üzerine farklı fiyatlamalar olacaktır.
Peki toplanan bu fon kullanım yerine gelecek olursak toplanan fonun 2 milyon TL'si taşınabilir profil ölçüm sensörü üretimi için Ar-Ge faaliyetleri üzerine kullanılacaktır. Diğer 2 milyon TL'si ise satış ve pazarlama faaliyetleri için kullanılacak. 1 milyon 850 bin TL'si ekipman ve donanım için kullanılacak. 650 bin TL'si ise platform kullanım ücreti olarak kullanılacaktır. Yani güzel bir dağılım olmuş fon kullanım yeri. Peki kendi yorumuma gelecek olursak bu şirkete cüz'i bir miktarda katılacağım. Boş geçmek istemiyorum. Görünürde katılım endeksine uygun görünüyor ancak sorduğum soruya henüz yanıt verilmemiş. Dönüş yapıldığında bunu Instagram hesabından duyuracağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu buraya kadar izlemişseniz beğenip abone olmayı unutmayınız. Aşağıda Telegram ve Instagram kanallarımın da linkini bırakacağım. Daha yakından takip etmek isteyenler için. İyi günler diliyorum.